Merhaba arkadaşlar. Bu yazmış olduğum kitap benim ilk kitabım. Okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok harika bir kitap oldu. Bu kitabı okuduğunuz zaman hayatınızdaki birçok şeyin çok farklı olacağına, çok değişeceğine inanıyorum. Çünkü 50 yıllık bir tecrübemle ve kendimce doğru olan her şeyi yazdım içerisinde. Okuyan arkadaşlar çok harika olduğunu söylüyor. Kitabın içerisinde bazen duygulanacaksınız, bazen mutlu olacaksınız, bazen inanamayacaksınız. Gerçekten çok harika bir kitap oldu arkadaşlar. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Kitaba ulaşabilmek için Google'dan Alper Yıldız, işte bu benim hayatım yazdınız mı çıkar. Veya Diyanar mağazalarında, kitapçılarda da sipariş edebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Saygıyla kalın.